Şu an Çamlıbel Köyü etrafında akşam yürüyüşü yapıyoruz. Ocak ayı. Şu an ocağın yirmi beşi. Saat akşam on yedi otuz civarları. Görüyorsunuz mis gibi hava. Evet, oksijen. Aşağıdan akan dereyi görüyorsunuz. Su akıyor, sesini duyuyorsunuz. Evet. Dünya cenneti bir yer burası. Çamlıbel Köyü. Gelin buraya. Gelin misiniz? Bakın Bilal, Nazife. Gelin misiniz? Evet. Şuradan akan suyu görüyorsunuz. Herkes, buraya gelen herkes bu temiz havadan dolayı buradan ayrılmak istemiyor. Herkese iyi günler.